KRT Otomotiv'den merhabalar. Ben satış danışmanı Aydan. Bugün sizlere yeni Doblo ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yeni Doblo 3 farklı paket şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Birincisi Easy, ikincisi Urban, üçüncüsü ise Premio Plus'tır. Easy paket 1.5 motor 100 beygirden oluşmaktadır. Urban ise kendi arasında ikiye ayrılır. Hem manuel seçeneği bulunmaktadır, hem otomatik seçeneği bulunmaktadır. Manuel seçeneği olan 1.5 motor 130 beygir 6 ileri vitestir. Otomatik olan ise 1.5 motor 130 beygir 8 ileri otomatik vitestir. En son seçeneğimiz ise en üst segment Premio Plus paketimizdir. Premio Plus paketimiz 1.5 motor 130 beygir 8 ileri otomatik vitestir. Yeni Doblo'ya dışından biraz göz atalım bakalım. Yeni Doblo'da ön arka park sensörleri bulunmaktadır. Böyle geldiğimiz zaman 17 inç alaşımlı jantlarını görüyoruz. Kullanılabilir otomatik yan aynalar ve Akdeniz mavi rengi seçeneğiyle karşımızda. Aynı zamanda 5 renk seçeneğiyle karşımıza çıkıyor yeni Doblo. Bunlar buz beyazı, inci siyahı, artense gri, platin gri ve Akdeniz mavisi. Gördüğümüzde Akdeniz mavisi. Yeni Doblo'da anahtarsız giriş çalıştırma bulunmaktadır. Hadi şimdi içine binelim ve iç dizaynı hakkında biraz bilgi edinelim. Yeni Doblo'da Start Stop özelliği bulunmaktadır. Aracımızı kolaylıkla çalıştırabiliyoruz. Hemen karşımızda 8 inç dokunmatik tablet ekran var. Ayrıca navigasyon özelliği de bulunmaktadır. Otomatik klima yani dijital klima. Bir taraf sıcak üflerken diğer taraf soğuk üfleyebiliyor. Otomatik vites buradan kolaylıkla değiştirebiliyoruz. Elektrikli park freni gördüğümüz üzere. Eski Doblo'da olduğu gibi yeni Doblo'da da sürgülü kapı mevcuttur. Kolaylıkla kapımızı açıyoruz. Katlanabilir koltuklar, elektrikli arka camlar, <clears throat> karartılmış arka camlar, açılabilir bagaj camı. Bagaj kapasitesi 775 litredir. Eşyalarınızı koyabileceğiniz saklama bölmesi bulunmaktadır.
Ayrıca arka park sensörler ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizleri takipte kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. KRT Otomotiv'den sevgilerle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.